Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şimdi kızgın öğretmenimizle nerede kaldığımıza bakalım mı?
Bye.
Bak bak bak. Önce bir bakalım yakalanacak mıyız? Hadi gel.
Yakalanırsın.
Yakalanır mıyız? Hediyemizi aldık. Günlük hediyemizi. Günlük hediyemizi aldık. Bakalım.
Ay.
Ay teşekkür ederim. Bana bu kadarcık mı? <laughs> Bakalım neredeymişiz? Chapter bir. Neredeydik? En son ne yapmıştık Zehroş? Ha, şömineye gitmiştik değil mi? Ne diyor şimdi? Bakalım ne yapacağız? Neymiş o? Parfüm mü kız? Sen çok seversin parfümleri.
Hemen alayım sıfır.
<laughs> Zehroş parfümleri, fıs fısları çok seviyor değil mi Zehroş? <laughs> Hiç dayanamaz. He? Hadi oynayalım bakalım neymiş. Aa, okumadım da Zehroş. Keşke okusaydık. He? Hadi bakalım neymiş. Oo, yine bu banyoya gitti Zehroş. En son banyoya ne yapmıştık? Saçlarını kel yapmıştık değil mi? Hatırladın mı? Evet, en son kel yapmıştık. Bakalım şimdi ne yapacağız? Jel, jello. Jel mi bulacağız? Jöle gibi bir şey.
Ben
Nerede olabilir sence?
ben gidiyorum.
Hadi git bakalım. Dur, dur şunları koyalım da öyle git.
Ne?
Tamam tamam. Sen git bakayım git. Hadi. Hadi git bakayım. Jello bulalım. Jello. Buradan giriyorum. Giriyorum. Dur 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 gene kız. Aa, gene hoca geliyor Allah. Kaç kaç kaç. Kaç yakalanacağız kaç. Aa, Zehroş. Kendi evimize kaçıyorum. Hemen evimize kaçıyorum. Hemen evimize kaçıyorum. Hop. Bizi yakalayamazsın hoca. Keşke burada yanımızda bir şey olsa suratına atardık. <laughs> Hadi şimdi sen yine devam et. Ee, yavaş yavaş git de hemen yakalamasın bizi. Yavaş yavaş git. Yavaş yavaş git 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 git. Yo, biraz hızlı gidebilirsin öyle. Burada bekleyeceğiz zaten. Hoca içeri girmesi lazım ya. Hoca içeri girince biz de jello bulmaya gideceğiz. Jello değil de galiba şey jel gibi bir şey. Jöle mi acaba? He? Oo, bak bak. Bak kıyamadı. Büyük geldi ya bana vermedi lan değil mi sen? Şu olabilir mi sence? <laughs> Ver. Oo, teşekkür ederim. Evet. Bak bak bak. Aa, hoca yine geliyor bak. Hoca bizi bırakmadı burada. Hoca hadi ya.
Çok yavaş yürüyorsun ya.
Hoca. Hı? Şu arkalardan giriş olsaydı böyle giderdik oradan da. Gidemiyoruz.
He?
Arkadan gidemiyoruz ki, gidiş yok orada. Buralara izin vermiyor bize. Ama bence artık gidecek. Jello'yu bulacağız. <coughs> Sonra banyoya gideceğiz. Herhalde onun içine atacağız onu. Değil mi?
Hı hı.
Bakalım ne olacak. Bakalım ne olacak. Bu sefer de keltoş mu olacak? Saçları mı boyanacak? He?
Sence nerede? Bodrum katta mı bu jello? Hı?
Buldum.
Bodrum mu yoksa şey mi?
Buldum.
Depo mu?
Yapı.
Hadi depoya gidelim. Depoya. Depo, depo. Depoya gidiyoruz. Jello'muzu arıyoruz. Jello neymiş? Bunlar da yok. Burada yok. Bu gaz. Yani en son gaz atmıştık ya şey. Hatırladın değil mi? Jello'yu bulamadık. Ve o zaman Jello'muz nerede olabilir? Zehroş depoda olabilir. Depoda yoksa burada olabilir mi? Ha, burada da olmaz ki. Bakayım onun kapısı açık mı? Aa, açık kız. Geçen açık değildi.
Hı?
Oh, saunaya girdik. Zehroş, senin havuz nasıl? Sıcak olan. Hatırladın mı? Spor salonundaki. O da güzel.
Artık ben çocuğumu derdi yakaladım değil mi?
Alırlar, alırlar, alırlar.
Eskiden almıyorlardı.
Eskiden niye almıyorlardı? Çünkü çocukları almıyorlar, ufakları, o yüzden.
Ama alsınlar.
Artık alıyorlar canım, sen büyüdün artık. Sen o zaman çok ufaktın. Böyle çok ufakları almıyorlar.
Artık beni oraya alsınlar.
Alırlar tabii ki artık Zehroş. Sen kocamansın. Bu jello mu? Bu, bu ne? Yok, jello değil.
Ay yüzüne atarız.
He?
Bak onu al yanımıza yüzüne atarız.
Yüzüne atabiliriz, evet. Aslında bir pasta alsak pasta atardık yüzüne.
Onu atarız.
Bunu da atabiliriz.
Onu fışkırtırız.
Bu da, bu da değil. Allah geliyor bak. Atalım. Ay, yakalandık kız.
Fışkırt.
Tih, yakalandık. Ee, Şeyi alacağız, o jello. Bence mutfakta ya. Çünkü jel diyor jel. Sen bizi mutfağa götür bakayım. Hadi bir mutfağa götür bizi. Bunu alacağız mı acaba? Bu parfüm gibi bir şey değil mi o ya? Zehroş. Değil mi? Fıs fısa benziyor. Sen seversin böyle. He? Zehroş'un fıs fısları hiç bitmez. Bütün bebeklerine yapar değil mi Zehroş? Hı? Fıs fıs, fıs fıs.
Hmm.
Fıs fıs. Zehroş babasının saçını bile jöle yapıyor be. Değil mi? Bir gün yaparsın bizi. Hadi git bakalım şu jellomuzu bulalım. Mutfağa götür beni. Hadi mutfağa götür. Hadi götür bakayım mutfak nerede? Tarif et bakayım. Nerede? Buradan mı gidiyoruz? Dur dur dur. Hoca orada mı? Dur açıyorum. Hey, bak hoca yukarıda ama. Dur kaç geriye geri geri geri. Geri geri. Dur inecek mi aşağı? İnerse kaçacağız. İniyor. İniyor Zehroş yürü. Yürü Zehroş yürü. İleri. Kaç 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 kaç. Heh, tamam. Mutfağa gidiyoruz tamam mı? <clears throat> Mutfağa. Mutfak nerede?
Ben ben gösteriyorum.
Tamam sen dümdüz git Zehroş. Mutfağa gideceğiz. Sonra jellomuzu alacağız. Sonra banyoyu bulmamız lazım. Banyo yukarıda mıydı? Hı?
Ne?
O küvetli banyo yukarıdaydı bence. O şöminesinin başına oturdu. En son şömineyi ateşe vermiştik. Dur. Dur bakayım mutfağa mı gidiyor? Dur kız. Dur.
Ben onu istiyorum.
Tamam dümdüz gidiyorsun da dur, dur bakayım. Dur o gelirse mutfağa. Dur bekle bir bekle dur. Dur mutfağa gelecek. Şurada var mı? Bak bu. Ay! Zehroş tam bulduk aradığımızı, mutfaktaymış. Ama yakalandık. <laughs>
En azından yerini biliyorum.
Yerini biliyoruz artık. Tontik. Hadi bakalım. Bizi mutfağa götür bakalım şimdi. Hadi götür mutfağa.
Ben oynamayacağım.
Aa, o zaman tarif et mutfağın yerini bana. Tamam mı? Mutfak havuzuna oradan gidiyorduk. O şeyi kestiğimiz yerdeydi. Hani şezlongu kestik ya, düşmüştük orada. Evet. En azından ne yaptık? Yerini öğrendik. Böylece ay ufak mı kaldı?
Ay.
Hop aldım. <laughs> Hoca yerini öğrendik. Şimdi senin banyonu bozmaya geliyor. Aa, dur Zehroş. Dur nasıl yiyeyim Zehroş. Evet. Teşekkür ederim. Evet. Evet, evet. Aha, şu. Şimdi jellomuzu alacağız. Banyoya gideceğiz. Herhalde suyunu atacağız. Suda ne olacak beraber izleyeceğiz değil mi? Nereye gidiyor bu? Dur. Yukarı. Haydi. Demin burada anahtar yoktu. Şimdi anahtar diyor ya. Hı? <coughs> Şununla mı açıyorduk kız?
Hayır.
Bununla açıyorduk sanki. Hey, yaptık ya. Ama Zehroş. Şunu bir alalım bakalım. Açacak mı? Heh. E, bu da oraya geldi ama Allah Allah. Zehroş ya. Kaç. Üf, bu da bizi bırakmadı be. Bir mutfağa sokturtmadı bizi Zehroş ya. Ey maşallah. Hoca da koşuyor yani ha. Hocam hocam ama yaşlı da değil herhalde. He? Yukarıdan çıkalım mı? Kaçabilir miyiz sence yukarıdan? Hadi yukarıdan kaçmaya çalışacağız. Bir hamlede evet yukarıya çıktık. Şimdi yalnız o da içeri girdi ha. Çakalı görüyor musun? Bak yukarıdayız ya. Vay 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 vay. Görüyor musun? Çatıya çıktık kız. İlk defa geldik buraya Zehroş. Nereye geldik Zehroş? Çatı. <laughs> E, o da orada. E nasıl kaçacağız? <laughs> Kaçtı dur. Çatıdayız çatı. Gidiyor. Hop.
Gidiyor, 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 gidiyor. Hadi bakayım şimdi. Hadi bir git hoca be. Aa hoca. Ayıp ediyorsun ha. <laughs> Kaçtık, kaçamadık, kaçtık, kaçamadık. Dur Zehroş. Dur Zehroş. Aman aman onu devirme. Zehroş onu devirme dur. Dur Zehroş dur.
Dur ben koyayım.
Koy bakayım Zehroş. Zehroş. Hop. Yavaş tamam yeter. Yeter Zehroş. Öğretmenle uğraşırken bir de seninle uğraşmayalım Zehroş. Aman Zehroş. Şunu alıyorum ben Zehroş. Tehlikeli bu.
Niye?
Vallahi tehlikeli Zehroş.
Bana verirsin, kendim koyarım.
Evet. Tamam. Sen kendin her işini yapıyorsun zaten maşallah. Bir mutfağa giremedik Zehroş. Nasıl olacak? Ha? Bu yine mutfakta ya. Artık bir git ya.
Baba.
Heh, söyle Zehroş. Dur. Dur alıyorum şimdi. Şimdi alıyorum bunu.
Acıyor.
Neresi? Çeneni mi çarptı? Zehroş yine yakalandı Zehroş. Neresi acıyor? Ben o hocayı şimdi. Ne oldu buraya? Okulda düştün mü yoksa? He? Hatırla bakayım.
Hayır, o dersin her zaman acıyor.
Hı. Her zaman acıyor mu? Hmm, seni bir dişçiye götürme vakti geldi. Bu hoca bizi böyle sallıyor. Ondan olabilir mi acaba? He? Sence ondan olabilir mi? Hadi bakalım Jello'muzu bulmaya gidiyoruz çocuklar.
Yellow, yellow.
Jello, jel mi? Jel, değil mi? Bir tane jel bulacağız. Onu alacağız mutfaktan. Yani yerini öğrendik en azından da. İşte alabilirsek. Şimdi onu alacağız ve küvete atacağız. Şimdi hiç durmadan hemen mutfağa koşuyoruz. Mutfak, mutfak, mutfak. Mutfakta yerini bulduk. Ama alamadık. Aldığımızda hoca bizi yakalıyor. <laughs> Ama onu alıp küvete götürüp atabilirsek herhalde bölümü geçeceğiz diye düşünüyoruz. Değil mi Zehroş?
Ben yapacağım.
Dur, dur şunu alayım da ondan sonra yap. Dur, sen bizi şeye götürürsün. Banyoya götürürsün. Bu iniyor şimdi çünkü.
Tamam.
İniyor, yine yakalayacak bizi. Şunu bir...
Bu çıkarttı.
Hı? Şununla mı açıyorduk? Evet bununla. Gel bakalım. Hop açtık. Aa, açmadı. Ne diyor? Neyle açıyoruz? Key hamur. Almadık mı biz key hamuru ya? Bunu aldık. Ah. Zehroş, şunu hemen alıp kaçmamız lazım. Al bakalım ve kaç. Kaç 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 kaç. Zehroş aldık. Şimdi banyoya hadi bakalım.
Hadi ben götürmeyeceğim.
Götürmeyeceğim mi? Tamam, banyoyu tarif et sen yeter bana. Sen banyo yukarıdan çıkacaktık banyoya değil mi Zehroş? Merdivenden çıkıyorum. Merdivenden gidiyorum. Merdivenden gidiyorum ve inşallah ne yazıyor üstünde? Hello, jello'ymuş kız. Jello. <laughs> Ben de hello. Bu ne biliyor musun? Bak jel jel. Anladın mı? Hani böyle yemek yapıyorlar ya jel. Jöle gibi jöle. Sen yedin mi hiç jöle?
Yok.
Ama benim kafama sürdüğünden değil o. Bir tane de böyle jöle var yemek. Bir gün alayım beraber yapalım ister misin? Kalıba koyuyorsun böyle slime gibi oluyor aslında biliyor musun? Ama o yeniyor. Alayım sana beraber yapalım olur mu?
Hayır.
Aa, yapalım ya.
Ben yemeyeceğim.
Yeme ne olduğunu anla diye yani. Ha gitti gitti. Hadi banyoya banyo. Banyo neredeydi kız? Banyo neresiydi? Hadi banyoya be. Hadi banyoya, dışarı çıkmışken banyoyu bulmamız lazım kız. Banyo aşağıda mıydı? Burası değil mi banyo? Hah, Zehroş. Zehroş banyo. E, atıyorum. Ve gidiyor. Kavun. Ne demek ya? Bir şey diyor onun üstüne kapat diyor. E, bunu mu dökeceğiz? Dökeceğim mi? Ne yapacağız?
Eve geliyor.
Haydi. E,
Eve geliyor. Eve.
eve geliyor da biz ne yapacağız burada?
Gel.
Ben anlamadım ki. Allah Allah.
Ay.
Ay korktuk ya, kendimizi gördük.
Ay.
Allah Allah.
Pa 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 pa.
Ha bunu atacağız. Zehroş kaçacağız Zehroş. Yakala bak.
Pa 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 pa.
Gel gel gel. Gel en güzel yere geldi gel. Kaçıyoruz ve ve inşallah bekliyoruz şimdi. Artık hocamız banyoya gitti. Gel bakalım şimdi izleyelim.
Bismillah.
En sevdiğimiz sahneye geldik. Ve ne oluyormuş bu sahnede? Aa niye diyor yeşil diyor bu, niye ne oldu diyor bu yeşillik diyor. Ve evet bu bölümü de geçtik.
Dın dın.
Dın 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 Tina ve dans. Öteki bölümde görüşmek üzere çocuklar. Bye bye. Zehroş. Güzel oldu Zehroş değil mi? Geçtik bölümü. Hadi bay bay çocuklar. Görüşmek üzere.